Merhaba arkadaşlar, O'yes İnşaat'tan herkese selamlar, saygılar. Ben danışmanınız Erkan. Villalarımız bitti arkadaşlar. Yolu bile hatta atıldı. İskan evraklarımız içeride. Büyük bir ihtimal bu ay sonuna kadar da onlar da tamamlanmış olur. Zaten bu gördüğünüz drone çekimlerinde de zaten yukarıdan gösterdim, anlayacaksınız. 2, 3 ve 4 nolu villamız kaldı. Toplam 6 taneydi burası arkadaşlar. 3'ü satıldı. 2 tanesinin havuzu önde, bir tanesi yanda olan villalarımız duruyor. Fiyatlarımız güncel arkadaşlar. 1,5 milyon TL pazarlık payımız var. Merkeze çok yakınız. 1200-1300 metre mesafedeyiz. Tam müstakil villalar bunlar. Bitişik nizam değil. 3+1 çok güzel deniz manzaramız var. Ufak tefek eksikleri tabii ki var ama satıldıkça hemen firma onları tamamlıyor. Bu yandaki beyefendinin aldığı ev gibi kendisi taşınmış, pırıl pırıl villasında oturuyor. Evet, bu evimizin havuzu böyle yan tarafta arkadaşlar. İsterseniz böyle de alabilirsiniz. İsterseniz tam evin önünde de alabilirsiniz. Hani derseniz evin önünde böyle havuz olmasın, patırtı kütürtü gürültü, çocuklar hoplayıp zıplamasın, yanında dursunlar diyorsanız bu ön tarafta çok geniş böyle bir teras balkon alanınız var. Böyle değerlendirebilirsiniz. Ama isterseniz evlerimizin iç dizaynları, metrekareleri A'dan Z'ye aynı olduğu için kapısı burası çıktı. Örneğin buranın da böyle havuzu. Size bağlı. İki opsiyonlu böyle. Bir tanesi de şu gezdirdiğim gibi yandaki arkadaşlar. Bu da satılık, bir de onun yanındaki satılık. Onun ikisinin havuzu böyle ön tarafta. Gerçi bu güzelmiş ya. Ben olsam ben de bunu alırım. Evet. Değişik zevkler ve renkler tartışılmıyor. Havuzun yanda olması da bazıları için daha güzel olabilir, cazip olabilir. Karar sizin. Bizim görevimiz size doğru evi, doğru adresi göstermek. Zevkinize göre bir ev bulabilmek ve sizi Akbük'te ev sahibi yapabilmek arkadaşlar. Sıcaklarda öyle bir bastırdı. Felaket. Ama çok güzel esiyor burası ya. Akbük'ü seviyorum. Pastırma olmuyoruz Mersin gibi. Evet. Salonumuza buradan giriş yapayım. Mutfağımız ayrı mutfak. Ayrı bir kapı yok ama ayrılmış.
Değişik bir dizayn. Burada Hilton lavabolu böyle bir WC'miz var. Duşumuz yok aşağıda. Ana giriş kapımız böyle arkadaşlar. Ahşap görünümlü fayans kullanılmış. Buradan giriş yaptım. Şu duyduğunuz ses kalitenin sesidir mantolamanın. Isı ses yalıtımı var. Antrasit renk bu sene moda. Salon gerçekten çok geniş, güzel bir salon. Geçen bir müşterimiz, müşteri de değil, takipçimiz bana demiş ki genişlik anlayışınıza resmen güldüm demiş. Vallahi öyle bir evler var ki gelin buraya görün. Ondan sonra 100 metrekare bir ev gezdiğinde gerçekten diyorsun ki wow, ne kadar geniş. Arkadaşlar burada imar %15. Yani %40 falan değil, %20, %30 değil. Yeşil alan koruma altında. Onun için evler çok büyük olmuyor. İnşaat firmaları da kâr edebilmek için tabii ki 4 villa yerine 6 tane, 5 tane çıkartıyorlar ki onlar da koyduklarını kazanabilsinler. Yani büyük ev istiyorsanız tabii fiyatı da büyük. Var, büyük evler var. 1 milyon değil de 3 milyona da var ev. 4 milyona da var arkadaşlar. Paranın dibi yok. Evet, burası mutfak alanımız. Burada böyle bir kahvaltı alanı bırakılmış. Aynı zamanda balkondan, mutfaktan arka cepheye çıkan güzel bir teras alanı var. Buraya güzel bir pergola olur. Mutfağın dizaynı ve malzemesi gerçekten çok hoş. Burası da çok güzel. Her zaman dediğim gibi şuraya ankastrenin fırını ve mikrodalgalı böyle bir dolaplara gerçekten bayılıyorum. Hemen orada set üstü, ocak davlumbaz, bulaşık makinesi ve buzdolabı yeri gerçekten çok güzel. Üst kata çıkalım. Elektrikli panjurlarımız standart. Çok geniş, güzel mermer merdivenlerimiz var. Kat kaloriferi sistemi çekili. Yarın bir gün doğalgaz geldiğinde sisteminiz hazır. Evet, yatak odamız burası, ebeveyn banyolu. Gördüğünüz gibi çok güzel bir deniz manzaramız mevcut. Önümüzde arsa var mı? Var. Hemen soracaksınız. Gördüğünüzde burası ne? Evet, burası arsa. Ama yıllardır böyle zeytinlik duruyor.
Çok güzel şık bir ebeveyn banyosu, gayet yeterli büyüklükte. Burada aile banyosu, ortak kullanım. Sıfır müstakil villa arkadaşlar. Çamaşır makinesi yeri kapının arkasında. Termosifon yeri de çekilmiş. Mermer, granit görünümlü fayanslar kullanılmış. Onlar da çok yakışmış. Evet, burada ikinci büyük yatak odamız var. Gerçekten burası da kocaman, güzel, büyük bir yatak odası. Hemen arka cepheye bakıyor. Girişe bakıyor. Burada bir sürü park alanı var. Ben de hemen şöyle karşıya park ettim. Tavanlarımızda led ışıklandırmalar. Elektrikli panjurların açma kapama düğmeleri. Burada güzel bir böyle bir antre alanı. Gayet geniş. Üst katımıza çıkalım. Burada manzara gerçekten mükemmel. Bayılacaksınız. Fıstık gibi kocaman bir ebeveyn banyolu yatak odası var burada. Çatı katı. Şöyle daha geniş açıdan alayım. Bayağı büyük. Salon kadar var arkadaşlar. Burada ebeveyn banyomuzun duşu ve tuvaleti. Bu nedir? Ha, bu giriş kapımızdı, pardon. Burada da terasımız var. Musluğumuz, elektrik sistemimiz çekili. Evet. Rüzgarlı. O kadar güzel esiyor ki ve aynı zamanda çok sıcak. Ama rüzgar gerçekten rahatlatıyor. Evet arkadaşlar, merkeze mesafemiz 1200-1300 metre var. Tam şu ana yol sizi direkt merkeze indiriyor. Sol taraf zaten sahilimiz. Herhangi bir aidat falan yok. Tam müstakil villalar. Size ait özel 300'er metrekare bahçe paylarınız var. Havuzunuz var. Özel girişiniz. Bu bulunduğum ev ve bunun yanındaki iki tane evimiz son kalan evler arkadaşlar. Bunlar satılık. Shingle çatımız izolasyonlu.
Teras ama bayağı yüksek bir çatı odası. Gerçekten standartların çok çok üstünde, çok güzel ışıklandırmaları yapılmış zaten. Firma da zaten elektrik üzerine mühendislik firması. Eminim elektrik sistemleri gerçekten dört dörtlüktür. Çünkü kendi branşları. Yeni sahibine hayırlı olsun arkadaşlar. Drone görüntüleriyle şimdi sizi baş başa bırakıyorum. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Akbük'ten herkese selamlar, saygılar.